Aha şurada adam var.
Buraya drop attı ya.
Marked a location.
Gördüm. Buralara girmişler. Aha. Bir tane daha var sanki. Neredeydi o? Arkadan geliyordu. O kar 98 var. Helal olsun. Nerede o lan?
Canım çok az.
Tamam o bot zaten, bir gidip bakayım. Ama kime sıkıyor? Sana mı sıkmaya çalışıyor?
Nerede o? Oğlum oradan bir yer.
Allah Allah.
Oha buradan ateşler geliyor. Dikkat edin.
Ha bekle.
Tamam.
Bana mı ateş ediyor oğlum? Ne yapıyor?
Marked a location.
Şu iki ağacın arasında.
Hangisi?
Tam öldürdüm.
Şuradan bir yerden mi geliyor?
Bak aynen. Ama bayağı şey kalabalıktı herhalde orası.
Marked a location.
Aha geliyor bak bak.
Marked a location.
Bot herhalde. Neyse çok da oradan dolaşmayalım da. Hı.
Kaç kim? Ya bakalım mı?
Bir tane mi var?
Evet.
Sis attı. Bomba yok ya. Ayak izi aldım. Kim ateş ediyor oğlum? Bomba yok mu ha? Bir adam geliyor. Bakiye ha. Oğlum ne yapıyorsun Bakiye? Hiç yardım etmedin lan. Puh.
Evet.
Tamam öldürdüm.
Hala var.
Heh.
Var mı?
Tamam bir tanesini öldürdüm.
Geliyorum.
Sen hiç çatıda mısın?
Yok aşağı
Ha. O adam sana görünmeden nasıl girdi içeri acaba? Pencereden girdi.
attı.
Ben kahverengi eve girdim.
Evet.
Aha. Vurdum baya.
Bilmiyorum.
Marked a location.
Öldürdün mü?
Yok, ben öldürmedim onları.
Kaldım.
Neredesin be oğlum? Şu kayanın oradaydı.
Tamam.
Ben dalayım, sen arkadan bak.
Hemen geliyorum.
Dur, son bir bomba atacağım.
Burada mı adam?
Buradaydı en son da şimdi gitmiş. Aha, sis atmış lan. Kim sis attı?
Ben attım. Ben.
Ha. İşte bu be.
Sana sıkıyordu ha.
Ha, gördüm. Ben tam gördüm. Saklanıyordum.
Dur arabayı alıyorum ben.